Merhaba arkadaşlar. Ee, dil bilgisiyle ilgili derslerimize devam ediyoruz. Noktalama işaretlerinden başlamıştık. Daha önce iki ders yaptık. Bugün üçüncü dersimiz. Bugünkü dersimizde noktalama işaretlerinden en yaygın olarak kullanılan virgülün kullanım yerleriyle ilgili e, notlar aktarmaya çalışacağım sizlere değerli arkadaşlar. Başlayalım dersimize. Şimdi e, noktalama işaretleri içinde virgül dediğimiz zaman e, ilk akla gelen madde birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelimeleri veya kelime gruplarının arasında kullanılan e, işaret olarak e, söylenir. İlk maddemiz budur. Burada öncelikli olarak tabii eş görevli kelime veya kelime grubu ne demek? Bunu e, bilmemiz lazım. Şimdi değerli gençler, sevgili arkadaşlar, bir cümlede aynı görevi yapan birden fazla öge varsa, mesela bir cümlede birden fazla özne, birden fazla nesne, birden fazla dolaylı tümleç varsa, ya da bir kelime grubunda diyelim ki bir e, isim tamlamasında birden fazla tamlayan ya da tamlanan varsa arkadaşlar, bu eş görevli kelimelerin arasında virgül kullanılır veya kelime gruplarının arasında virgül kullanılır diyoruz. Birinci maddemiz bu arkadaşlar. Örneklere bakacak olursak, sınavdan sonra defterlerini, kitaplarını, notlarını bir kenara bıraktı. Neyi bir kenara bıraktı? Defterlerini, kitaplarını, notlarını diyoruz. Burada bakın nesne, belirtili nesne kullanılmış üç tane. Arasında ne var arkadaşlar? Virgül kullanılmış. Burada virgülün görevi, işlevi sorulduğu zaman nesneleri ayırmak diyoruz. İkinci örneğe baktığımızda sevgili arkadaşlar, bu sıcak, sevimli, aydınlık odanın içinde ayrı bir ayrı bir dünyaya girmişti. Cümleye baktığımız zaman bakın sıcak, sevimli, aydınlık oda değil mi? Hatta bu sıcak, sevimli, aydınlık oda bir e, sıfat tamlaması. Burada sıcak, sevimli ve aydınlık kelimeleri niteleme sıfatları aynı görevi yapıyor. Eş görevli kelimeler bunların arasında virgül kullanılmıştır diyoruz. Yine yolların, bahçelerin, bağların bugünlerdeki sessizliği herkesi şaşırtıyor cümlesine baktığımız zaman bakın yolların sessizliği, bahçelerin sessizliği, bağların sessizliği. Ne var? Belirtili isim tamlaması değil mi? Ama nasıl belirtili isim tamlaması? Tamlayanı birden fazla olan belirtili isim tamlaması. Bakın e, ortak tamlananı olan belirtili isim tamlaması da diyebiliriz buna. Şuradaki tamlayanların arasında da yine ne olmuş arkadaşlar? Virgül kullanılmıştır diyoruz. İkinci maddeye geçelim. Sıralı cümlelerin arasında kullanılır. Daha önceki dersimizde sıralı cümlelerde noktalı virgül de kullanılabiliyor idi. Ona dikkat edelim arkadaşlar, söylemiştik. Şimdi sıralı cümlelerin arasında kullanılır. Bakın elindeki işi bitirdi, virgül, tekrar kitap okumaya başladı. Bir sıralı cümle arasında ne var arkadaşlar? Burada V bağlacının göreviyle aslında kullanılıyor virgül e, işareti. Şimdi hemen bununla ilgili uyarımıza arkadaşlar bakıyoruz. Ne demiştik? Sıralı cümlelerin ögeleri arasında virgül varsa, Sıralı cümlelerin buluştuğu yerde noktalı virgül kullanılır. Noktalı virgülü anlatırken bu özelliği söylemiştik değerli arkadaşlar. Yine aynı şekilde hatırlatıyoruz. Bakın birinci örneğimizde elindeki işi bitirdi bir cümle. Bu cümlenin içinde herhangi bir yerde virgül var mı? Yok. İkinci cümleye bakıyorum. Tekrar kitap okumaya başladı. Burada da herhangi bir virgül yok. Dolayısıyla sıralı cümlelerin buluştuğu noktada virgül kullanılabilir. Ama birinci cümlede veya ikinci cümlede ayrı bir yerde noktalı virgül, şey, virgül varsa arkadaşlar sıralı cümlelerin buluştuğu noktada ne yapmamız gerekiyor? Noktalı virgül kullanmamız gerekiyor. Bakın örneğimize. Boş oturmak virgül hiçbir şey yapmamak onu sıkıyor. Nokta koyabiliriz buraya değil mi? Cümle bitti. Devam ediyor ama bir şeyler yapmak istiyordu. Bakın bu da bir sıralı cümle. Ama nasıl bir sıralı cümle arkadaşlar? Birinci cümlesinde ayrıca özneden sonra virgül kullanılmış. O halde böyle örneklerde sıralı cümlelerin buluştuğu yerlerde ne kullanıyoruz? Noktalı virgül kullanıyoruz. Bu madde önemli değerli arkadaşlar. Bu maddeyle ilgili e, çokça yanlış yapılıyor. Dikkat edeceğiz. Eğer e, sıralı cümleleri oluşturan ögeler arasında kendi içinde, yani cümlenin kendi içinde herhangi bir e, noktalama işareti yoksa sıralı cümlelerin buluştuğu noktada virgül kullanıyoruz. Şurada ikinci örneğimizde uyarımızda görüldüğü gibi birinci veya ikinci sıralı cümlenin içinde ayrıca bir virgül, virgül varsa bunların buluştuğu noktada arkadaşlar ne yapıyoruz? Noktalı virgül kullanıyoruz. Evet. Uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş özneyi belirtmek için kullanılır diyoruz arkadaşlar. Bu kitap yirmi yıldır değişik gazetelerde yazdığım yazıların tarih sırasıyla düzenlenerek yayımlanmış halidir. Uzunca bir cümle. Burada bu kitap özne arkadaşlar. Özneyi vurgulamak, okurken hani bu öznedir, buna göre okuyun. E, cümlenin anlamında yanlışlık olmasın, yanlış değerlendirme olmasın diye biraz da özneyi vurgulamak için, belirtmek için özneden sonra ne oluyor? Burada virgül kullanılıyor arkadaşlar. Geçelim bir başka maddeye. Cümle içinde ara sözleri veya ara cümleleri ayırmak için ara sözlerin veya ara cümlelerin başında ve sonunda kullanılır diyoruz. Bakın cümle içinde ara sözleri veya ara cümleleri ayırmak için ara sözlerin veya ara cümlelerin başında ve sonunda kullanılıyor. Ara söz veya ara cümle nedir dediğimizde değerli arkadaşlar hemen hatırlayacaksınız. Cümlenin yapısında aslında doğrudan öge olarak yer almayan ancak cümledeki herhangi bir ögeyi veya cümlenin anlamını açıklamak için cümleye sonradan eklenen bölümlere ara söz ya da ara cümle diyoruz. Burada ara sözlerden önce ve sonra arkadaşlar ne yapıyoruz? Virgül kullanıyoruz. Bakın örneğimize, bu tarihi bölgeyi Göbekli Tepe ve etrafını yıllar önce bir kez daha gezmiştim.
Cümlesinde Göbekli Tepe ve etrafı bölümü bir ara sözdür. Bunun öncesinde ve sonrasında ne olmuş? Virgül kullanılmıştır diyoruz. Evet. Bir başka madde, anlama güç kazandırmak için tekrarlanan kelimeler arasında kullanılır virgül değerli arkadaşlar. Sen, yine sen, yine sen, genç yaşta beni mecnun eden sen mısralarına baktığımız zaman tekrarlanan kelimeler arasında ne yapıyoruz? Virgül kullanıyoruz. Evet, tırnak içinde olmayan alıntı cümlelerden sonra kullanılır. Biliyorsunuz alıntı cümleler esas itibariyle tırnak işaretiyle gösteriliyor. Ama tırnak işareti kullanılmazsa alıntı cümlelerde, hatırlayın doğrudan anlatım konusunu değerli arkadaşlar. Doğrudan anlatım cümleleri esasında bunlar. Bu tür örneklerde tırnak içinde olmayan alıntı cümlelerden sonra virgül kullanılıyor. Yarın sabah buradan ayrılacağım virgül dedi şeklinde aynı zamanda bir doğrudan anlatım cümlesidir. Gördüğünüz gibi değerli arkadaşlar virgül kullanıyoruz. Bir başka madde yine buna benziyor. Konuşma çizgisinden sonraki alıntı cümlesinin bitiminde kullanılır. Eğer alıntı cümlesinin başında virgül, konuşma çizgisi yani uzun çizgi varsa arkadaşlar sonunda ne yapıyoruz? Virgül kullanıyoruz. Bu akşam memlekete gidiyor musunuz? Virgül diye sordu örneğinde görüldüğü gibi. Bir başka madde değerli arkadaşlar virgülün kullanımıyla ilgili önemli bir madde. Kendisinden sonraki cümleye bağlı olarak red, kabul ve teşvik bildiren hayır, yok, evet, peki, pekala, tamam, olur, hay hay, baş üstüne, elbette, öyle, haydi gibi kelimelerden sonra cümle başında bu kelimeler kullanıldığı zaman bunlardan sonra virgül kullanıyoruz değerli arkadaşlar. Peki gideriz. Haydi geç kalıyoruz örneklerine baktığımız zaman evet kırk yıldır bu topraklarda büyük değişimler oluyor örneklerine bakıldığında peki, haydi, evet gibi kelimelerden sonra virgül kullanıyoruz arkadaşlar. Evet. Bir başka maddemiz bir kelimenin kendisinden sonra gelen kelime veya kelime gruplarıyla yapı ve anlam bakımından bağlantısı olmadığını göstermek veya anlam karışıklığını önlemek için kullanılır. Mesela burada bu gece eğlenceleri hepimizi şaşırtıyordu örneğine baktığımız zaman. Şimdi bu gece eğlenceleri bir isim tamlaması değildir. Yani yapı bakımından bunun devamı değildir bu. Dolayısıyla burada anlam belirsizliği de olmasın düşüncesiyle bu geceden sonra ne yapmışız arkadaşlar? Virgül kullanmışız diyoruz. Evet. Hitap için kullanılan kelimelerden sonra virgül kullanılıyor. E, mektuplarda mesela Sayın Başkan, sevgili kardeşim, değerli arkadaşım gibi örneklerden sonra virgül kullanıyoruz arkadaşlar. Yine bir başka kullanım yeri sayıların yazılışında kesirleri ayırmak için virgül kullanılıyor. otuz sekiz virgül altı sıfır virgül kırk beş gibi efendim. Edebi eserlerde konuşma bölümünden önceki ifadelerin sonunda kullanılıyor yine. Mesela bahçe kapısı açıldı, Sermet Bey'e virgül, bu anahtar köşkü de açar dedi. Ee, örneğin baktığımız zaman arkadaşlar konuşma bölümünden önceki ifadenin sonunda virgül kullanılıyor diyoruz. Önemli bir madde arkadaşlar. Bakın bu sayfaya dikkat ediyoruz. Bu örneklere dikkat ediyoruz gençler. Çok karıştırılan bir husus burası. Metin içinde ard arda gelen zarf fiil eki almış kelimelerden sonra kullanılır. Bakın birden çok zarf fiil varsa cümlede arkadaşlar bunlar eş görevli kelime olarak değerlendirilir ve aralarında virgül kullanılır. Ancak yemekte bir karara varıp virgül arkadaşına dikkatli dikkatli bakarak konuştu. Bakın şurada varıp şurada bakarak zarf fiilleri var. Bunların arasında ne var? Virgül kullanıyoruz. Ancak bakın çok önemli uyarıya dikkat arkadaşlar. Metin içinde zarf fiil eki almış kelimelerden sonra virgül kullanılmaz. Eğer bir tane zarf fiil varsa cümle içinde arkadaşlar ondan sonra ne yapmıyoruz? Virgül kullanmıyoruz kesinlikle. Her zaman karşısındaki insanın yüzüne dikkatle bakarak konuşurdu. Bakın bakarak kelimesinden sonra kesinlikle virgül yok. Yaşadıklarım aklıma gelince gözlerimden yaşlar dökülmeye başladı. Bakın burada da gelince kelimesi var. Zaten vurgu olarak cümleyi okuduğunuz zaman değerli arkadaşlar, yaşadıklarım aklıma gelince bir duraksıyoruz değil mi? Okurken de bir duraksama var zaten. Dolayısıyla burada zarf fiilden sonra virgül kesinlikle kullanılmamalıdır diyoruz. Arkadaşlar buna dikkat ediyorsunuz. Efendim, ancak ilk maddemizde birden fazla zarf fiil varsa, ard arda gelen zarf fiil eki almış kelimeler varsa bunların sonunda arasında virgül kullanılabiliyor. Aynı kullanım değil. Dikkat edin arkadaşlar. Farklı bir durum, farklı bir nitelik var burada diyoruz. Evet. Özne olarak kullanıldıklarında bu, şu, o zamirlerinden sonra e, kullanılır diyoruz. Mesela bu benim gibi yazarlar için hiç kolay olmaz. Örneğinde görüldüğü gibi. Yani burada hem e, bu tür zamirlere bir vurgu var hem de anlam belirsizliği oluşabilecek ise cümlede arkadaşlar bunu da engelliyor bu kullanım diyoruz. Evet, çok fazla karşımıza çıkmayan ama temel e, kullanım özelliklerinden biri olan e, kitap, dergi ve benzeri künyelerde yer alan yazar, eser, basım evi mat gibi maddelerden sonra kullanılıyor arkadaşlar. Mesela bir kitabın künyesi, bir derginin künyesi verilmişse buradaki bilgilerin arasında ne yapıyoruz? Virgül kullanıyoruz. Mesela Falih Rıfkı Atay, virgül, Tuna Kıyıları, virgül, Remzi Kitabevi, virgül, İstanbul, virgül, bin dokuz yüz otuz sekiz. Yani yazarın adı, eserin adı, yayın evinin adı, e, basıldığı yer ve basıldığı yıl. Bunların arasında virgül kullanıyoruz.
Ama bu künye yazımında bazen yazarın soyadı adından önce yazılabiliyor arkadaşlar. Böyle yazılmışsa soyadından sonra da virgül kullanıyoruz. Böyle bir kullanım var. Hani ayrıntıdır belki ama geçen yıllarda da, geçen yılda zannedersem düzeltme işaretini sormuştu değil mi Ö S Y M? Ayrıntı gibi gelen bazı konular önemli arkadaşlar. Demek ki kitap ve dergi künyelerinde yazarın soyadı adından önce yazılmışsa soyadından sonra da virgül kullanıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bunu aktarmış olduk. Şimdi gelelim virgülün kullanılmaması gereken yerler. Yani e, bu nasıl olacak hocam? E, daha ziyade yanlış kullanıldığı yerler diyelim değerli arkadaşlar. Onlarla ilgili de birkaç maddemiz var. Onu söyleyelim. Şimdi metin içinde, cümlede ve veya yahut gibi bağlaçlardan önce ve sonra virgül kullanılmaz arkadaşlar. Ya bu deveyi güdersin ya bu diyardan gidersin. Ya ya bağlacı. Bu aslında ikinci maddemizin örneği ama buraya aldık bunu yine biz. Dün sabah buraya geldi ve babasıyla görüştükten sonra buradan ayrıldı. Bakın burada ve bağlacından önce veya sonra. Şurada bu akşam polisiye roman okurum veya televizyondaki maçı seyrederim örneğinde yine veya'dan önce ve sonra kesinlikle virgül kullanılmaz diyoruz. Tekrarlı bağlaçlardan önce ve sonra virgül kullanılmaz arkadaşlar. Biliyorsunuz bazı bağlaçlar iki hatta üç kelimeden oluşabiliyor değerli arkadaşlar. Dolayısıyla burada eğer böyle bir durum varsa, tekrarlı bağlaçlar söz konusu ise cümlede kullanılmışsa bunların arasında ayrıca virgül kullanılmaz değerli arkadaşlar. Bundan sonra ne seninle konuşurum ne de sana yardım ederim. Bakın örneğe dikkat. Ne seninle konuşurum virgül ne de sana yardım ederim dersek yanlış olur arkadaşlar. Çünkü ne ne bağlacı zaten burada virgülün işleviyle kullanılmaktadır. Bunlara dikkat. Demek ki tekrarlı bağlaçlar, yani birden çok kelimeyle oluşmuş bağlaçlar cümle içinde kullanıldığı zaman arkadaşlar ne yapıyoruz? Virgül kullanmıyoruz. Hem suçlu hem güçlü. Borcunu ister şimdi öde, ister bir ay sonra. Örneklerine baktığımız zaman yine aynı durum söz konusu. Bu tür kullanımlarda virgül kesinlikle yanlış olur arkadaşlar. Tekrarlı bağlaçlardan önce ve sonra virgül kullanılmaz diyoruz. Bir başka madde arkadaşlar, cümlede pekiştirme ve bağlama görevinde kullanılan D bağlacından sonra virgül kullanılmaz. Bakın bu da önemli. Biliyorsun ki sen de ben de bu görevi tamamlamak zorundayız. Romanları kadar öyküleri de dikkat çekiyordu. Örneklerinde görüldüğü gibi D bağlacından sonra arkadaşlar ne yapmıyoruz? Pekiştirme ve bağlama görevinde kullanılıyor. Bunlara bunlardan sonra virgül getirmiyoruz. Evet. Bir başka kullanım yine zarf fiil kullanımıyla bağlantılı ona benzer bir durum arkadaşlar var. Bakın metin içinde ınca ince anlamıyla zarf fiil görevinde kullanılan mı, mi ekinden sonra virgül kullanılmaz. Ne demek bu? Örneğe baktığımız zaman arkadaşlar Ben aç yattım mı kötü kötü rüyalar görürüm nedense cümlesindeki şu yattım mı bölümü esasında ben aç yatınca anlamıyla kullanılıyor değil mi? İnce ince anlamıyla, yani şu zarfin anlamıyla kullanılıyor. Dolayısıyla eğer mi e, edatı bu şekilde kullanılmışsa ben aç yattım mı kötü kötü rüyalar görürüm örneğinde görüldüğü gibi ince ince anlamıyla kullanılmışsa bundan sonra da virgül kullanılmıyor arkadaşlar. Bu da ayrıntı ama önemli bir başka özellik diyoruz. Evet. Yine çok önemli bir madde arkadaşlar. Şart ekinden sonra virgül kullanılmaz kesinlikle. Söylediklerimi dikkatli bir şekilde dinlese beni anlayacak. Bakın dinlese, şart eki almış. Bunda ne yapmıyoruz? Kesinlikle arkadaşlar virgül kullanmıyoruz. Ama şöyle olsa, hani şart eki almış birden fazla kelime olsa, eş görevli kelimeler olsa, buraya gelse, gelse, dinlese, baksa gibi birden çok kullanım olsa eş görevli kelime olur, aralarında virgül olur. Ancak bu şekilde tek kelimelik kullanımlarda şart ekinden sonra kesinlikle virgül ne yapmıyoruz arkadaşlar? Kullanmıyoruz. Evet, bir başka maddemizde ikilemeyi oluşturan sözcüklerle tamlama oluşturan sözcükler arasında virgül kullanılmaz arkadaşlar. Bu da önemli. İnsanlığın umudunu bu şekilde tüketmemek gerekirdi. Bakın insanlığın umudu belirtili isim tamlaması, bir tamlayan var, değil mi? Bir tamlanan var. Bunların arasında ne yapmıyoruz? Kesinlikle virgül kullanmıyoruz. Ancak birden çok tamlayan veya birden çok tamlanan olursa o zaman birden çok tamlayanın ya da tamlananın arasında virgül kullanıyoruz. Yoksa bu şekilde tekli kullanımlarda kesinlikle tamlayan ile tamlanan arasında virgül getirmiyoruz değerli arkadaşlar. Dün sabahtan beri yorgun argın çalışıyorum. Bakın yorgun argın, bunu biliyorsunuz tabii bunları. İkileme arkadaşlar. Dolayısıyla bu ikilemede de ikilemeyi oluşturan kelimelerin arasında ne yapmıyoruz? Virgül kullanmıyoruz değerli arkadaşlar. Evet. Virgülün kullanıldığı ve kullanılmaması gereken yerleri arkadaşlar bu şekilde görmüş olduk, göstermiş olduk. Dolayısıyla bir dersimizin daha sonuna gelmiş olduk. Hepinize teşekkür ediyorum dinlediğiniz için değerli arkadaşlar. İyi günler diliyorum, sağlıklı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. İyi akşamlar, iyi günler.